Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Brawl Stars'ta bugün çok güzel bir kostüm var. Bugün onu alacağım ve onunla oyun oynayacağım sizler için. Ama bir challenge'ımız var. Saklanarak oynama. Bakalım saklanarak 3 oyun oynayacağım. Şöyle 3. 3 <laughs> oyunu kazanabilecek miyim? Neler yapacağım? Acaba beni bulacaklar mı? Çok merak ediyorum. Öncelikle dükkanımıza giriyoruz. İşte Sprout'un kostümü. Seni yerim. Çok güzel değil mi? Yani bunu hiç param <laughs> olmasa gene alırdım. Çok sevdim niyeyse. Çizimi de harika olmuş, yüzünün çizimi, gözlükleri. Hemen satın alalım. Ay gelişini yerim senin. Tropic Sprout. Bir de şunu çok istiyorum ama tabii. Aa, hayır hayır bunu değil. Jessie'nin yazlık şeyi var ya böyle. Ördekli falan, o da çok güzel. Arkadaşlar kanal bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Neden olduğunu bilmediğim bir şekilde bazı arkadaşlarımızın bildirimleri açık olmasına rağmen YouTube bazen bildirim göndermiyor. Bir bildirimlerinizi kapatıp açarsanız çok güzel olur. Öpüyorum sizi. Hemen gidelim savaşçılarımızdan. Sprout'u seçelim. Çiçeğim. Ay Sprout'la hiç oynamamışım. Tabii Sprout'un bunu seçmiyoruz. Sprout. Ah yeni kostüm. Balım benim. Hadi saklanarak oynayalım bakalım. Kutularımı açmak isterdim. Ama biraz birikmesi için bekliyorum. Bu arada görevler beni bazen zorluyor. Çünkü hiç oynamadığım karakterlerle oyun oynamamı istiyor. Sizde de aynı sorunlar oluyor mu? Bunları yazarsanız sevinirim. Şöyle kaçalım bakalım. Aslında birkaç enerji toplasam iyi olabilir. Bakın bu hiç hoş olmuyor işte. Bicim benimle oynama. İstersen. Aa kaçmış. Neyse biz saklanalım şöyle kayın kayın. Burada saklanabileceğim en iyi yer şu an burası. Ama şey de bulmamız gerekiyor. Bakalım birinci olabilecek miyiz ya? Yani birkaç tane şöyle kenarda köşede kutulara bakalım diyeceğim. Oh oh. Şunu öldürürüz herhalde ya. <gasps> Sakın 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 sakın. Sakın sakın bana gelme. Ölmememiz lazım.
Aa, in in. Öleceğim. Güzel. Güzelim. Aman beni. Ay <gasps> ay ay ay. Ay ölüyordum az kalsın. <laughs> Arkadaşlar saklanamadım bile. Neyse bu sefer. <laughs> Allah'ım nasıl seviniyor ya. Buna bile seviniyor. Hep mutlu ya. Hiç üzülse bile mutlu bence bu. <laughs> Bu arada oyunun sesi de değişmiş, müziği. O da güzel olmuş. Onu da sevdim. Yeni konsepte uygun. Aha geliyor. Geliyor geliyor. Jackie beni öldürmeye geliyor. Jackie'cim üzgünüm bebeğim. Sana bunu vermeyeceğim. Sana bu zevki yaşatmak istemiyorum Jackie. Ya sen de git ya. Şuradan sağa doğru gidelim bari. Beni bulacak çünkü bu. İyi git şuradan. Aha birisi öldürdü. Kim öldürdü? Ben mi öldürdüm? Ay ben yapmış olamam. Aa dost Sprout var burada. Dostum ne haber? Aa bir tane vurmamız kalmıştı arkadaşlar. Farkında mısınız? Resmen denk gelmedi ona. <gasps> Ama denk gelmesi lazım. Git manyak. Allah ya. Bu Jackie kafaya koymuş ya. Beni öldürecek. Resmen bunun için çabalıyor. Bunu da geçelim, geçelim, geçelim. Bir kere <laughs> daha oynuyorum. Bak birinci alamıyorum ya. Nasıl bir saklanarak birinci oluyorsunuz? Yani yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Çünkü çoğu zaman aklıma bir şey gelmiyor açıkçası. Birkaç gündür de video çekesim gelemedi. Galiba çok sıcak olduğu için kendimde o enerjiyi bulamadım. Hadi şu Jackie'yi öldürelim. Hadi şunu öldürelim. Böyle saklanaraktı. Saklanmayı geçtik. Neyse hadi bu oyunda <gasps> 3 oyun, üçünün de kaderi arkadaşlar Jackie tarafından öldürülmek oldu. Bu hiç hoş olmadı. Ya -2 9. oldum. Bu da gerçekten üzülüyormuş. Üzüldü, ben bile ağlayacağım şu an.
Hindistan cevizi mi var ya onun kafasında? Hiç dikkatimi çekmemişti. Bir şeyler bir şeyler var bakın. Bu yaprağı böyle yaza uygun yapmışlar. Ama belki bir sonraki güncellemeyle işler değişir. Bekliyorum ya. Bu Sprout'un yerine hangi karakter gelecek? Sprout'un çiçeği büyüdüğünde hangi karakter oluşacak çok merak ediyorum. Heyecanla bekliyorum o anı. Şimdi gençler şöyle bir durum var. Saklanarak bu oyunu oynayamadım. O yüzden sizin için açmak istediğim, hala bu arada Brawl Pass almadım. Bilmiyorum niyeyse sonradan bir çok gereksiz <laughs> oldu. Elmasım olmayınca galiba. Bir iki tane kutu açalım. Tam 5 tane, 5. şeye kadar yani 5 kutu açacağım sizin için. Bakalım içinden neler çıkacak. Oo, ana elmasım var. <laughs> Artık kutulardan elmas da çıkmıyor. Bu da beni çok üzüyor. O yani tam evet belki bir sezonda o kadar kutuların içinden elmas çıkmayabilirdi ama bu keşke şans olsaydı ya. Böyle olması üzdü beni açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz? İyi mi oldu, kötü mü oldu? Kendimi kaptırıp hepsini açacağım <laughs> galiba. Kaçıncıyı açıyorum? Bakayım. İkinci kutudayım. İkinci bölümdeydim. İki büyük kutu açtım. 3 büyük kutu açtım. Bir tane savaş kutusu açtım. Bunu da açayım mı? Neyse açayım ya. Biraz zor ilerliyor bölümler ama olsun. Çok heyecan veriyorsun. Çok heyecan yaptırıyorsun. Karakter de çıkmıyor. Altınım da yok. Yani seviyelerini de arttıramıyorum. Bakın burada savaşçım var. 8. seviye <laughs> olacak. Ama altınım olmadığı için yapamıyorum. Yapayım mı bir çılgınlık? Yapayım mı? Ne kaybederiz? Bir şey kazanacak mıyız? Kazanmayacağız. Bir şey kaybetmeyeceğiz de. Hadi yapalım gitsin ya. Korkanın çocuğu olmazmış dedik ve korkmadık. <laughs> Keşke korksaydık. Bir dahaki yükseltme 1250 altın istiyor. O kadar altınımız yok. Artık kutu da biriktiremiyoruz. Supercell ne yaptın bize, ne yaptın? Bize açıkla bunu. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Sizleri seviyorum. Brawl Stars'ta görmek istediğiniz içerikleri, abla şunu da yapsan iyi olur ya da şunu deneyebilirsin dediğiniz olayları yorumlar kısmına bırakırsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Evin tadını çıkarın. Görüşürüz.